Selam. Bugün iyi pizzacılar oynuyoruz. Girelim. Videoyu yedinci dakikasında bitireceğiz. Fransızlar hamur yoğurdu yok. otuz beş. Oha. Daha sonra diyelim ve güne başlayalım. En sevdiğim pizza et sever ama zeytinler de bayılırım. Bir de ne? Klasik etlerden istiyorum. Sucuk, sosis, jambon ve pastırma ama zeytin de olsun istiyorum. Tamam. Şöyle klasik etliydi. Klasik etli. Şu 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 pastırma şu şu hop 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 hop. Başka ne istemişiz? Klasik etler istiyorum. Sucuk, sosis, jambon ve pastırma ama zeytin de olsun. Zeytin. Tok tok tok. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Tok tok takis tak tak. Bir jambon. Jambon şuydu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Hayır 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 ya. Çok geç kaldık gençler. Bakın. Bakın. Şu üste bakın. Böyle emoji olacak. O müşterinin siniri. Bir, iki, üç, dört. Hop. Tak tak. Evet. Evet. Ama biraz daha hızlı. Tokat. Her şeyli bir omlet istiyorum ama burası pizzacıymış. Bir kahvaltı pizza lütfen. Ne? Soğan, mantar, sosis, pastırma, jambon, omlete konanlardan biri bilir misin? Tamam.
Neydi? Bakalım. Dur be. Soğan. Hamur aç. Soğan. Soğan. Mantar. Mantar. Sosis. Sosis. Pastırma. Jamon istemiş galiba, değil mi? Bakalım bir. Pastırma, jamon, omleti. Şimdi jamon. Çok leziz görünüyor oğlum. Ağzımın suyu aktı gençler. Bugün yaptıktan sonra bugün yaptıktan sonra videoyu bitireceğiz. Her bir video, her bir günlük bir günlük yapacağız. Okey. Bu oyunu bayağı seviyorum. Heh, neredeyse. Tokat. Puh. Oha, insanları beklediğimden daha fazla pizza siparişi verdi. Ben ah sayıları karıştırmış olmalıyım. Tabii. Evet Allah'ım. Ne rahat bırakın. Bak, pizza sosunu pestodan daha iyi olduğunu hala kanıtlayabilir bilirim. Tamam mı? Tamam. Tamam. Sadece yarısından pastırma ve jambondan bir pizza istiyorum. Pesto istiyorum. Domates değil. İki dilimi yarısında. Pastırma yarısında pastırma ve jambon. Tamam. Yarısında pastırma. Jambonu galiba bu tarafa koyuyoruz. Neyse ben böyle yapıyorum. Saat yedi olmuş gençler oyunda. Bakın gerçek hayatta. Gerçek hayatta saat şu anda dört, dört buçuk yani şey arası. altı arası. Saat altı, altıya geçiyor galiba. altıya beş geçiyor. Siz de bakın bir saate. Beş geçiyor ama bana göre öyle geçiyor yani altıya beş. İki pasta pizza, birinde tüm etler, diğerinde kalın her şey. Hepsini dört dilime. Tamam. otuz yedi T L oğlum.
Tüm etler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, zaten çok az etimiz var. üç. Parayı da iadesi alabilir zahmet diye. üç. Jamon da var. dört. Jamon da bir et gençler değil mi? Hop, bir saat kalmış benim bitmesine. Saat onda bitiyor oyun. Diğerinde kalan her şey. Tamam. Kalan her şey dediyse mantar. Şu malzemeleri de birazdan sayacağız gençler. Sayarım yani. Lan bunu alacaktık. Lan oğlum ne oldu? Şunu bir fırına koy. At gitsin fırına. Şunu al. Ona koymuşuz. Şu dolma biber. Şu hamsi istiyor mudur gençler? Abartıyor da. Neyse bahşiş verebilir gençler. Çok iyi yap. Pizza işini ben tam bir biliyorum. Ben bir pizzacıyım gençler. Yani pizza spor. Yani eskiden pizzacıydım. Yani ben pizzada çalışacağım yarın. Yani çalışırım işte bir ara. Ama ben pizzacı olmayacağım da benim hayalim futbolcu olacağım ben. Ama futbol kursuna gitmiyorum. Bu kadar hamsili olan bir pizzamız. Hmm, neyle başlayan bir şey diyeceğim. Mal. Ama bu ne? Tövbe. Tamam. Güne en baştan mı başlayacağız da? Gençler bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizden çok teşekkür ediyorum. Bay bay.